Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili önemli bir su ürünleri, balıkçılık ülkesi. Hem avcılıkta hem yetiştiricilikte son derece başarılı işler yapıyor üreticilerimiz ve avcılarımız. Levrek'te, Çupura'da dünyada birinciyiz. Alabalık'ta dünyada ikinciyiz. Ama somon alanında biraz eksikliğimiz vardı. Dışarıda ithal oluyordu. Yine bakanlık politikaları olarak bundan yaklaşık 8-10 sene önce geliştirdiğimiz Türk Somonu projesiyle birlikte artık Karadeniz'in bereketli suları Sinop başta olmak üzere, merkez olmak üzere Türk somonunun bir üssü oldu. Karadeniz'den 66 bin ton civarında Türk somonu yetiştirildi 2023 itibariyle. Bunun büyük bir kısmı ihracata gidiyor. İç piyasada sevilerek tüketiliyor. Kalite bakımından dışarıdan gelen ithal olan balıklardan daha üstün veya eşit olmasına rağmen yarı fiyatına satılıyor. Bakanlığımızın önemli projelerinden bir tanesi üretim planlaması. Bitkisel üretimde olduğu gibi, işte kırmızı ette olduğu gibi balıkçılıkta da üretim planlaması kapsamında çok fazla üretmeden optimum fiyatta fiyat dengesini, çünkü dünyadaki dengeleri de gözetmek zorundayız. Dolayısıyla 2024 yılında çok fazla üretim artma planlaması gütmüyoruz. Var olan üretimi daha yaymayı, daha optimum fiyatla halkımıza yedirmeyi ve ihracat yapmayı planlıyoruz. Çünkü balık üretimi yaparken hem dış dengeleri, ihracatı, ithalatı ve iç tüketimi planlamak zorundayız. Sinop ülkemizin en uç noktası, en güzel bölgelerinden bir tanesi. Denizi de ona göre son derece güzel ve verimli. Karadeniz'in her tarafı verimli ama coğrafya olarak dalgalardan korunma, akıntı yapısına bakıldığı zaman bakanlığımız bir çalışma yaptı. 2 yıllık bir çalışma sonucunda Karadeniz'de en iyi balık yetiştirilebilecek yerlerden bir tanesinin burası olduğunu tespit ettik. Ve bu bölgede Türk somonu bölgeleri oluşturduk. İlk önce hani halkımızın da tepkisi geldi ya, bu bölgeyi kirletecek, son derece çevreci, kıyıdan 4-5 kilometre açıkta son derece üstün teknoloji kullanarak Sinop'u merkez alarak balık üretim tesislerini kurdurduk ve bugüne kadar çevreyle ilgili hiçbir problem olmadan bütün dünyaya satabildiğimiz son derece değerli, güzel Türk somonu yetiştirme fırsatı bulduk.